Bu gece Kur'an'dan bir şeyler okuyun. Kadir Suresini okuyun. Sayısı yok. İstediğin kadar oku. bir, üç, beş, yedi, yirmi bir, otuz ne kadar okursan oku. Bu gece bol bol sevgiliye salatü selam getir. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Getir bu şekilde. Hatim duası yap. Biz de yapacağız. Sen de kendi kendine yap. Dua al, dua et. Sevdiklerine ulaş, baba dostuna, anne dostuna ulaş. Yok mu annen mezarına Fatiha gönder. Yok mu annen, teyzen varsa ara onu. Teyzem ayağından öperim de. Amcanı ara, dayını ara. Hayır dağıt. Veren el ol bugün Allah için. Küsmüşsen birinden selam aleyküm küsmüştük. Hakkını helal et ya. İşte gaflete geldik işte, beni bağışla. Eli, elini sen uzat. Almışsan birinden borcu, borcunu öde. İnsanları kırma. Bol bol kaza namazı özellikle. Nafile namaz kıl. Telefonla irtibata geç. Sevdiklerini ara. Akrabalarını ara. Sadakayı fıtırını ver artık. Bayramı bekleme. Bayramdan, bayramla beraber elbette ki farz, vacip oluyor ama bayramdan önce verebilirsiniz. Yaşlıları, fakirleri ziyaret et. Onlarla helalleş. Binanda varsa hani şeye de dikkat ederek, bu maskeye falan da dikkat ederek git onlara uğra. Babanı ara, anneni ara. Ölmüşlerse onlara bir Fatiha, bir Yasin oku. Helalleş insanlarla. Hanımına de, hanım hakkını helal et bana de. Seni üzmüş olabilirim, kırmış olabilirim. İnsanız de. Hanımının, hanımının, hanımının gönlünü al. Hanımlar siz de eşinizin gönlünü alın. Allah sizi bir yastıkta kocatsın. Allah'ım kudretin hakkı için çocuk isteyenlere çocuk nasip et. Çocukları olanların çocuklarını kaza, bela, musibet, afet, hastalığın her türünden uzak eyle ya Rabbi. Hocam namaz kılmayı bilmiyorum ki. Allahu Ekber de, ayakta dur. Bismillah, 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 Bismillah de. Fatiha oku. Rükuda tam eğilemiyorum. Eğildiğin kadar. Secdede tam değemiyorum. Değdiğin kadar. Bil ki Allah senin eksiğini aramıyor. Allah seni affetmek için bahane yaratıyor. Sen de o bahanenin içinde ol. Gönül kırma. Sert söyleme, küfür etme, hakaret etme. Aleyhte yazma. Elindeki interneti kötü kullanma. Yaptığın bir küfür sana aynen döner. Bir, bir beddua, bir hakaret sana ahirete aynen döner. Yapma bunu. Yapma. Nefsine hakim ol, kalemine hakim ol, diline hakim ol, kulağına hakim ol, gözüne hakim ol. Hepsi Allah katında sorgulanacaktır. Nokta. Hadi hep beraber hatim duası yapalım. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akibetu lil muttakin. Ve la udvane illa ala zalimin. Ve salatu ve selamu alel meb'usi rahmeten lil alemin. Ya Rabbi, Rahmetinin adına elimizi açtık. Sen Kahhar ismi celilinle kahret, kahar olmayı kim hak ediyorsa senin adaletini tevzi ediyoruz ya Rabbi. Bizlere rahmetinle, merhametinle, şefkatinle, hananınla, gufranınla muamele et ya Rabbi. Elimizi sana açtık şu anda evdeki binlerce, milyonlarca insanla beraber. Zoom'da şu anda bizi izleyen binlerce kardeşimizle beraber elimizi sana açtık. Bu Ramazan ayında yaptığımız bütün oruçlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bütün yakarışlarımızı kabul eyle ya Rabbi. Sevgi peygamberine bol bol salatü selam getiriyoruz. Es-salatu ve selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Nebiyallah. Es-salatu ve selamu aleyke ya hayre halkillah. Es-salatu ve selamu aleyke ya Ebel Kasım. Sonsuz salatü selam sana olsun ey Allah'ın nebisi. İlahi ya Rabbi günahlarımızı affeyle. Okunmuş olan hatimlerden, yapılmış olan kelime-i tevhidden, milyonlarca kelime-i tevhid, binlerce, on binlerce hatim, Yasin, Tebareke, İhlas, sayılarını ben bilemiyorum. Bana binlerce insan ulaştı. Ya Rabbi kim bana ulaşmışsa sen biliyorsun. Hepsinin niyetlerini kabul et. Hepsinin hatimlerinden, okuyuşlarından hasıl olan sevabı tek tek ya Rabbi. Kim hangi niyetle ulaş, ulaştırmışsa onlara ilettir ya Rabbi. Ya Rabbi önce peygamberimize sonra ashabına ve hepsine ulaştır ya Rabbi. Hastalarımıza şifa, dertlilere deva, borçlara eda nasip et. Son nefeste kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demeyi nasip et. Sahurda beraberiz sıfır iki otuzdan itibaren. Bugün biraz erken başlayacağız sahura. Lütfen sahuru erken açın. İki buçuktan itibaren ben inşallah huzurunuzda olacağım. Seviyoruz, geceniz hayırlı olsun. Ekibimle beraber hayırlı kandiller diliyorum. Hadi namazın başına, haydi Peygamber'e salatü selamın başına, hadi Allah'ı zikretmeye. Seviyoruz sizi. Allah bizi muhafaza etsin. Allah yar ve yardımcınız olsun efendim.